Değerli konuklar, saygıdeğer hanımefendiler ve efendiler. 2022'de 50. yılını kutlayan İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği İstanbul Film Festivali'nin açılış törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. İki yılın ardından yeniden sinemalara dönüyoruz efendim. Bu festivalde şöyle küçük küçük bilgiler vereceğim ve hızlandıracağım. 7 farklı salonda Türkiye ve dünya sinemasının en yeni, en nitelikli, en heyecan verici örneklerini yeniden beyaz perdede izleyeceğiz. Ayrıca biliyorsunuz ben hızlı hızlı tekrar anlatayım. Söyleşi ve atölyeler gibi birçok etkinlikte Türkiye'den ve dünyadan sinemacılarla bir araya geleceğiz. Her yıl Türkiye ve komşu ülkelerden yapımcı, yönetmen ve senaristleri uluslararası sinema profesyonelleriyle buluşturan Köprüde Buluşmalar da bu yıl festival kapsamında 17. kez düzenlenecek. Bayanlar baylar bakın festivalde bu yıl 12 günde 14 bölümde 43 ülkeden 164 yönetmenin 135 uzun metrajlı ve 22 kısa filmi gösterilecek. Festivalimiz Beyoğlu, Kadıköy ve Nişantaşı'nda izleyicilerle buluşacak. Sevgili konuklar, İstanbul Film Festivali ülkemizde sinemanın gelişimine önem veren değerli kurum ve kuruluşların katkılarıyla gerçekleştiriliyor. Şimdi festivalin destekçilerine teşekkür plaketlerini takdim etmek üzere İstanbul Kültür Sanat Vakfı Genel Müdürü Sayın Görgün Taneri alkışlarla sahneye alıyorum. Hoş geldiniz. Sizi şöyle alayım. Öncelikle festivale büyük katkıda bulunan Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığına ve Sinema Genel Müdürlüğüne, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığına kocaman alkışlar, teşekkürler. Sağ olsunlar. Var olsunlar. Evet, fotoğraflardan buradan böyle çapraz yapacağım değil mi gelen herkese? Tamam. Şimdi festivalin yüksek katkıda bulunan tema sponsorları var. Onlara teşekkür plaketlerimizi takdim edeceğiz. Festivalde uzun yıllardır Türkiye Sineması bölümünü destekleyen Anadolu Efes adına teşekkür plaketini almak üzere <laughs> Anadolu Efes Türkiye Pazarlama Direktörü Sayın Özlem Safkan hanımefendi. Hoş geldiniz. Şöyle, o anı da ölümsüzleştirelim böyle. Şuralara doğru şöyle bakabilirsek, öyle. Evet şimdi Çiçek İstemez bölümü tema sponsoru Zorlu Holding adına Zorlu Holding Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Genel Müdür Yardımcısı Sayın Şahika Özcan Ortaç geldi. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınıza, desteklerinize. Efendim şimdi Dünya Festivallerinden bölümü tema sponsoru Paribu adına Paribu CEO'su Sayın Yasin Oral geliyor. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Ve son olarak dünden bugüne Türk Klasikleri özel gösterim sponsoru Züri Sigorta adına Züri Sigorta CEO'su Sayın Yılmaz Yıldız. Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Görgün Bey'e de çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sizi yorduk. <laughs> Tüm sponsorlarımıza destek veren çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, festivale değerli işbirlikleriyle katkıda bulunan uluslararası kültür kurumlarına, diplomatik misyonlara ve festivalin tanıtımına destek veren medya kuruluşlarına da ayrıca teşekkür ediyoruz. Festivalde bu yıl öğrenciler, burası önemli, böyle yavaş yavaş söylüyorum, festivalde bu yıl öğrenciler Hafta içi gündüz seanslarında biletlerini 10 liraya alabiliyor. Eczacıbaşı genç biletle bunu mümkün kılan İKSV kurucu sponsoru Eczacıbaşı topluluğuna da gönülden gönülden teşekkür ediyoruz. İstanbul Film Festivali'nin ulusal yarışması 1985 yılından bu yana düzenleniyor. Ulusal yarışmada Altın Lale Ödülü için yapımı 2021 2022 sezonunda tamamlanan 12 film yarışacak. 41. İstanbul Film Festivali Ulusal Yarışma Jüri Başkanlığı'nı yönetmen ve senarist Onur Ünlü üstleniyor. Ulusal Yarışma Jürisi'nin diğer üyeleri oyuncu Demet Evgar, görüntü yönet alkışlayalım tabii ki jürimizi, Demet Evgar, Görüntü yönetmeni Barış Özbiçer, sanatçı ve eğitmen İnci Eviner ile yapımcı Marcel Kalvo. Kocaman alkışlar ve başarılar jürimize. Değerli konuklar, dünya sinemasına yeni bir bakış getiren 10 film ise bu yıl uluslararası yarışmada festivalin büyük ödülü Altın Lale için yarışıyor. Uluslararası Yarışma Altın Lale Ödülü İKSV Eski Yönetim Kurulu Başkanı ve İstanbul Film Festivali kurucularından Şakir Eczacıbaşı anısına veriliyor. Kendisini saygıyla anıyorum. Çok hatıramız oldu. Saygıyla anıyorum kendisini. 41. İstanbul Film Festivali uluslararası yarışma jüri başkanlığını yönetmen, senarist ve yapımcı Bent Hamer üstleniyor. <laughs> Jüri'nin diğer üyeleri yönetmen Radu Muntean, yapımcı Maria Ange Luciani, yönetmen Ali Asgari ve Venedik, Venedik Günleri Sanat Direktörü Gaya Furer. Hatasız okumak, evet. <laughs> Her sene benim sınav parçam burası oluyor, atlattım. Ve işte efendim, değerli konuklar, Uluslararası Altın Lale Ödülü için yarışacak filmler. Buyursunlar. özel bölümleri göz atmadan önce geçtiğimiz festivalden bu yana aramızdan ayrılan çok değerli isimleri hep birlikte bir... oyuncuya, ustaya Sinema Onur Ödülünü takdim edeceğiz. İlk ödülümüz oyunculuğunun yanı sıra kamera arkasında da görevler alan ve eğitmenlik gibi farklı çalışmalarıyla da sanat dünyamıza büyük katkılarda bulunan çok yönlü bir isme sunulacak. Profesyonel tiyatro oyunculuğuna 1968'de Gürüz Sururi Engin Cezar Tiyatrosu'nda başladı. Daha sonra farklı kültür merkezleri ve tiyatrolarda yöneticilik görevleri üstlendi. Radyoda seslendirme ve söyleşiler yaptı. 40'a yakın filmin kamera arkasında çalıştığı 80'e yakın film ve dizide rol aldı. Soğuktu ve yağmur çiseliyordu, bir tren yolculuğu, gramofon avrat, aşkı memnu gibi film ve dizilerde oynadı. Oyunculuğuyla da birçok ödüle layık görüldü. Bilgi ve tecrübesini genç nesillerle paylaşmaya devam eden usta bir oyuncu. Gülsen Tuncel geliyor alkışlarınızla. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Kendisi ödülü kim takdim edecek ödülü? Ee, yani, yani sektörden tanıdığınız arkadaşınız, eee yani yakın tanıdığınızı düşünüyorum. Yönetmen Engin Ayça geliyor. Geliyorum, <laughs> <laughs> biliyorum, geliyorum. Oy, harika bir fotoğraf. Çekin, çekin buraları. Çekin. Evet, evet kocaman alkışlar. Teşekkürler. Gülsen Hanım, <laughs> çok kutluyorum. Söz <laughs> senin. Ay muhteşem bir şirket. Ay keşke kedilerimizi de getirseydik. <laughs> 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 Efendim hepinizi sevgiyle, saygıyla, en önemlisi de şefkatle kucaklıyorum. Efendim şimdi bu yılın ikinci sinema onur ödülü Tiyatroda başlayan kariyerine sinema ve televizyonda başarıyla devam eden bir oyuncuya takdim edilecek birazdan. Sinema yolculuğu Ağrı Dağı'nın gazabı filmiyle neredeyse 50 yıl önce başladı. Bir yudum sevgi uçurtmayı vurmasınlar suyun öte yanı gibi filmlerde. Bizimkiler öyle bir geçer zaman ki Atiye gibi dizilerde unutulmaz portreler yarattı. Oyunculuğuyla birçok ödüle layık görüldü. Uzun ve verimli kariyerini Muhteşem performanslarla sürdüren yine usta usta çok usta bir oyuncu. Meral Çetinkaya. Ve ödülünü takdim etmek üzere alkışlarla Güleret'ten geliyor. Canım arkadaşım, seninle <laughs> aa, 50 küsur yıldır e, hem acı hem tatlı birçok anıyı paylaştık. Süperler ya. Şimdi ise e, şu anda çok güzel, çok özel ve hak ettiğin bir an paylaşıyoruz. Ne mutlu sana, ne mutlu bana. <laughs> Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun. Büyük bir mutluluk bu. Kocaman alkışlarla, saygılarımızla. Efendim törenimizin sonuna yaklaşırken şimdi alkışlarla sahneye İstanbul Film Festivali direktörü Sayın Kerem Ayan geliyor. <laughs> Efendim herkese iyi akşamlar. Öncelikle onur ödülü verdiğimiz Gülsan'a Meral Hanım'a selamlıyorum buradan. Çok sıkı takipçilerimiz de kendileri. Çok sağolunuz geldiğiniz için. Efendim ee... Bir önceki açılış 2019'du. Üç evet. yıl geçmiş. Burada e, hep beraber olmaktan çok mutluyuz. Yine Nisan'a geldiğimiz için çok mutluyuz. E, i̇yi ki geldiniz. İnşallah filmleri de beğenirsiniz. Göreceksiniz, seyredeceksiniz. 12 gün boyunca. E, başından beri söylenmedi. Ben söyleyeyim artık. 41 kere maşallah. <laughs> Süper. Harika.